Bazı ağaçların birbirleriyle konuşabildiğini duymuş muydun? Evet, yanlış duymadın. Ormanlar adeta yaşayan bir iletişim ağıdır. Ağaçların köklerinde mikorizal adı verilen özel mantarlar bulunur. Bu mantarlar ağaçların köklerini birbirine bağlar ve bir internet ağı gibi çalışır. Bilim insanları buna Wood Wide Web diyor. Bu ağ sayesinde ağaçlar birbirlerine su, besin ve hatta uyarılar gönderebiliyor. Mesela bir ağaç böcek saldırısına uğrarsa kimyasal sinyaller yollayarak diğer ağaçları uyarıyor. Diğerleri de savunma mekanizmalarını önceden hazırlıyor. Hatta güçlü, yaşlı ağaçların genç fidanları beslediği bile keşfedildi. Bunlara ormanın anneleri deniyor. Yani orman sadece ağaçlardan oluşan bir alan değil. Birbirine destek olan dev bir aile. Bir dahaki sefere bir ormanda yürüdüğünde belki de sessizce konuşan ağaçları hatırlarsın. Doğa göründüğünden çok daha akıllı.